Oluyor, bağırıyor. Benim sesi şu camdan duyunca bağırıyor bu tarafa doğru. Aşkım, Elsa camın orada bağırıyor da. Bir içeri alsana ya.
Tamam, alıyorum birazdan.
Teşekkür ediyorum.
Bye.
Özgü de Valo takılıyordu. Valo'yu kasıyordu. Gümüşe çıkıyormuş. Emre abinin zamanında o lise yoktu o zaman. Ortaokulu bitir işe giriyordun. <laughs> Twitch içerik savaşları parodi.
Farklı bir evren ve zamanda İnternetteki yayıncılar çok ciddi bir sorunla karşı karşıya kalmışlardı.
Bye diyor ya bir de bye.
Bu evrendeki herkes, bütün kurum ve kuruluşlar hayal ürünüydü. Bu sorun üzerine konuşmak için toplandılar. Bu toplantı her zamanki gibi bitmeyecek olsa da diğerleri gibi başladı.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar, iyi geceler. Artık size göre günün hangi zıkkımın peki saatiyse onu ben bilemem. Siz bileceksiniz. Ona göre çete günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar yazacaksınız. Dilerim gününüz kötü geçmemiştir. Dilerim iğrenç, rezalet, felaket, bok gibi bir gün geçirmemişsinizdir. Eğer ki geçirdiyseniz tüm içten dileklerimle diliyorum ki bu yayın biraz olsun bunu telafi etmenizi sağlar. Bugün yine yeniden tekrardan tekrardan melatonin, serotonin, endorfin, Allah ne kadar mutluluk hormonu verdiyse hepsinin olacağı bir yayın olacak. Eğer ki siz geldiyseniz ben geldim.
Biz geldik.
Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söylesene. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söylesene. Tamam yeter arkadaşlar, çok büyük bir sorunumuz var.
Abi biri Kemal Oç demiş.
Vola! Vay şerefsizler. Alfred Mod.
Buyurun efendim.
Halledin onu.
Hemen.
Abi. Öldürttün mü adamı?
Yok la, anlattım.
Ondan bahsetmiyorum. İzlenmelerimiz sürekli düşüyor. Ne yapabiliriz bu konuda?
Küfür falan.
Yarım şive.
Artık insanlara sunacak içerik bulamamaya başladık. Yapılabilecek her şeyi yaptık.
Sanırım biraz yardım işinize yarayabilir.
Abi orası Tuğkan'ın yeri.
Tuğkan artık yok. Ben varım.
Tuğhan nerede ya?
Alaçatı'da botunda.
Efendim? Onun botu yok.
Oğlum aramızda Tuğkan'a benzeyen kimse yok ki. Bak böyle burayı çıkarttık ama yok yani. Zaten seni de o yüzden moderatör yaptık ki oğlum hiç kimseye benzemiyorsun. Neyse ben devam ediyorum. Şu adamımızı geri çekin de kim banladı diye gitmeyelim ya.
Baştan al bence.
Bence de. Ferit, Kemal, şu moderatörünüze söyleyin de geri çekilsin. Şimdi burada kim banladı diye gitmeyelim. Ben sadece yardım için buradayım.
Enes değil mi o da Enes?
Bu fikirleri kullanırsanız kullanırsınız. Kullanmazsanız ip ip der giderim. Size sonsuz ve sınırsız bir içerik fikriyle geldim. Reaksiyon videosu çekeceğiz.
Abi reaksiyon ne ya?
Mal mısın?
Anam ma...
Zincirleme reaksiyonu mu?
Senin üstünde hırka yoktu.
Üşüdüm.
İstiyorsanız fikir bu. Bu.
Senin kafan çalışıyor.
Zincirleme reaksiyon.
<laughs> Ya o değil ne amına.
Asla sonu gelmeyecek bir içerik. Ve bizi bu sonsuza kadar götürür. Beni iyi dinleyin. Şimdi ayrıntılı bir şekilde anlatıyorum. Bu.
En sonunda karar verildi. Herkes birbirine tepki verecekti. Yeri geldiğinde gülünecek, <laughs> yeri geldiğinde dram, kan, vahşet gövdeyi götürecekti. Ve izleyici de bunu bir teyze misali günde dedikodu dinler gibi takip edecekti.
In your head, in your head, zombie, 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 eh, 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 what's in your head? In your head, zombie, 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 eh, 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 o, du, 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 o. Chat, chat, chat neye gülüyorsunuz lan? <laughs> Chat, chat, gülmeyin lan.
<laughs>
Chat. <laughs>
La oğlum ben bu şarkıyı çok seviyorum ya. Vallahi bak böyle şeyler yapın ha. Böyle şeyler yapın. Bak bu şarkıyı söyleyen adamın kafası çalışıyor.
Ya bu ne amına koyayım.
Another head hangs slowly, child is slowly taken.
Abi tam benim havalar.
And the violence follows silence.
Yok kardeşim bak öyle olmaz. The Cranberries'den Zombi şarkısına sen bir kere 9-8'lik bir dans yapamazsın.
Mistaken.
Yapsan bile şuradaki bileğin 45 derece gelmesi gerekiyor burada.
But you see, it's not me, it's not my family.
Ben biliyorum. Ya chat bilmeyerek konuşmayın kardeşim.
In your head, they are fighting
Bak ben babam doktor olduğu için biliyorum. Aynı zamanda bu şarkıya göbek atamazsın. Genel olarak göbek atabilmen için zaten abi vücudunun ağırlığının en az 120 kilo, göbeğin kendi başına ağırlığının en az 70 kilo olması lazım ki o göbek atılırken onun bir salınımı olması lazım yani.
with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying.
Ya abi bilmemek o iş öyle değil kardeşim. O iş öyle değil bak.
Another.
Bu. 9-8'lik oynamayı bilmiyorsanız oynamayın yani. Ben biliyorum çünkü ben ilkokulda halk dansları ekibindeydim. Yüzyıllarca roman havası oynadım ben. Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Bunları da artık ben öğretmeyeyim size ya. Kamerayı yakınlaştıralım mı illa? Anlaşılmak için yakınlaştıralım mı böyle ha?
Abi ama ben dans etmedim ki. Şarkıyı söyledim, çok da güzel söyledim. Değil mi chat? Chat. Oğlum gülmesenize lan. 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 Sen. Chat. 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 Chat.
Ya Ferit sen bu ikinci ekranı nereye koydun?
Ya
Yukarı bakıyorsun, aşağı bakıyorsun, nereye bakıyorsun? Senin üst komşun ve alt komşun mu izleyicin? Nerede bu izleyicilerin? Nereye koydun chat'i? Chat'le konuşurken bir yukarı bakıyorsun, bir aşağı bakıyorsun. Ya bu chat nereye sıçacak? Bu chat nereye yazacak? Senin bu izleyicin yoksa alt komşun mu üst komşun mu?
Ben de bazen chatte yukarı bakarak konuşuyorum.
Sıçı.
<laughs> Abi niye öyle diyorsunuz ki? Yapılabilir. Yapılamaz mı? Yapılır yani. Konuş aşağıda bakar, yukarıda bakar. Yani yapılabilir. Aşağıda bakarlar, yukarıda bakarlar. Yapılabilir yani böyle şeyler. Ben de yapıyorum arada. <laughs>
Bak abicim o iş öyle değil.
Paralel evrende komik olmayan Kemal diyor. <laughs> Yayınlar öyle olsaymış değil mi?
Bak bilmiyorsunuz ya, bilmiyorsunuz konuşmayın abi.
Bu halleriyle öyle olsaymış böyle herkesin.
Ben burada yıllarca chat'e bakan bir insanım. Ya şimdi aşağı koyarsan, benim babam doktor olduğu için biliyorum. Ergonomik olarak, ekonomik olarak ve egzantrik olarak senin boynun ağrır. Yukarı koyarsan bu sefer de çenen ağrır. Senin bu chat'i tam olarak kendi ekranının yanında bir yere koyman şart kardeşim. Abi bilmiyorsunuz konuş ya.
not my
Ya öyle olmaz diyorum bak size.
in your head,
Titan'ı emerim mi?
they are fighting. In your head, in your head. Zombie, zombie, zombie. E, e, e.
Bak ne kadar tatlı kedi. Hiç şey yapmaz. Hiç.
Bakarak konuşuyor. <laughs>
Bir.
Buyurun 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 buyurun. <laughs> Tuğrul Gönültaş. <laughs> Ya sen Allah belanı vermesin. Ve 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 ve. Ve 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 ve. Büyük <laughs> Doskayoğlu artışı o. Büyük işsizlik olmuş bu. <laughs>